Yeni bir gün demek, umut demektir. Yeniden açan binlerce çiçek demektir. Keşfedilecek yeni bir bilgi, yüreklere düşen bir damla heyecan demektir. Yeni bir gün demek, yarınları bugünlerden inşa etmek için koskoca bir fırsat demektir. Biz eğitime yüreğimizi koyduk. Gece gündüz demeden bu memlekete, bu memleketin çocuklarına, geleceğine yüreğimizi koyduk, tek yürek olduk. Bize güvenerek emanet ettiğiniz biricik çiçeklerinizi sevgiyle büyüttük. Bugün anaokulundan ilkokula, ortaokuldan liseye, dünyaya hizmet edecek sağduyulu bireyleri topluma kazandırıyoruz. Yurdun dört bir yanına sağlık götürecek doktorları, çalışmalarıyla istikbale ışık tutacak bilim insanlarını, hayatı kolaylaştıracak mühendisleri, adaletin temsilcisi hukukçuları, fikirleriyle memleketimizi kalkındıracak ekonomistleri, on binlerce genci özveriyle eğitecek öğretmenleri, eserleriyle topluma yön verecek sanatçıları, başarılarıyla hepimizi tek yürek yapacak sporcuları yetiştiriyor, bu ülkenin geleceğini seve seve, sevgiyle inşa ediyoruz. Yola çıktığımızda çok yoktuk belki. Ama şimdi öğretmeni, öğrencisi, velisi, gönüllüsüyle on binlere ulaştık. Şimdi biz kocaman bir aileyiz. Her geçen gün başarıdan başarıya koşan, güzel ahlaklı, bilgili, parlak nesiller yetiştirmenin gururunu yaşıyoruz. Çünkü biz sevgiyle öğretilenlerin kalıcı olduğuna inandık. Çünkü biz eğitime yüreğimizi koyduk.
Anafen Okulları.